Ya Ferhat Usta. Sen abi, abi yer yok çantada. Ya çanta.
Benim kolum kırıldı.
Şiş Manuel'e, Aziz Simon'a yaptırılmış bir kilise. Yapı e, şöyle diyebiliriz, tarihteki hiçbir yapı eklemden de e, geçen ayetlerin sahneleştirilmiş hali mevcuttur. Hazreti İsa'nın hayatından sahnelerin bulunduğu e, örnekler de mevcuttur.
E, bu etkinliği arkadaşımız tavsiye etmişti. Onun vesilesiyle öğrenmiş olduk. E, güzel bir etkinlik oldu. Bugün ilk günümüz gayet güzel. E, hemen ilk günde Akdamar'la başlamak bizim için de çok keyif verici oldu. E, Akdamar Adası'nı gördük, kiliseyi gördük. E, bu etkinliği düzenleyen e, yetkililere teşekkür ediyoruz. E, devamını da bekliyoruz bundan sonraki e, yıllar içinde. E, teşekkür ederim ben.
Ee, yarışmaya katıldınız. Nasıl buldunuz?
Gayet keyifli geçiyor. Her şey çok güzel. Ee, ilk günün heyecanı vardı. Şu an her şey çok yolunda.
Ee, nereleri gezdiniz bugün?
Akdamar'a geldik ve şimdi de Kuşadası'ndan geçtik. Rotamızı
Güzel kareler yakalayabildiniz.
biraz, yani şarjım bitmeseydi daha iyi olurdu ama yakalayabildim.
Ee, sosyal medyada duydum, gördüm. Van'ı da merak ettiğim için e, yarışmaya katılmayı düşündüm.
Bugün nereleri gezdiniz?
Bugün e, Akdamar Adası'nı, bugün çoğu e, zamanımız kayıtla geçti. Akdamar Adası'na geldik. Güzel bir ışık vardı. Güzel ekipli keyfimiz vardı. Her şey güzel. Organizasyon yapanlara teşekkür ediyoruz.
Köşede yakaladılar çocuğu.
Yok hocam böyle.
Bu sene birinci düzenlenen Van Foto Maratonu'na biz de katıldık. Şu anda San Thomas Kilisesi'ndeyiz. Ee, emeği geçenlere çok teşekkür ederiz.
Bu yıl belediyenin düzenlenmiş olduğu birinci foto maraton etkinliğine katıldım. Buraya geldik. San Thomas e, Kilisesi'ne geldik. Gayet keyifli şekilde fotoğraflarımızı çekiyoruz.